Yatak sandığı.
Baza.
Baza doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Nişastalı tanelerin suyla kaynatılarak bulamaç kıvamına getirilmiş durumu.
Harf alayım.
Harf verdik. Yani nişastayla böyle suyu böyle bir şey olur. Hani bir zehirlendiniz mesela, beslenmeniz gerekiyor. Ne yersiniz? Böyle bir rahatsız etmeyecek bir şey yemeniz lazım ya.
Bir harf daha alayım, gelmedi.
Kıvamında olmayan pilava denir.
Lapa.
Lapa doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Hiç de şaşırmadık buna. Gelsin soru. İki kişiyle oynanabileceği gibi eşli olarak da oynanabilen ve blöflüsü de olan bir kart oyunu. İskambil kartı var ya, onlarla oynanıyor.
Harf alayım.
Harf verdik. Talha Bey'in alanı değil.
Pişti.
Pişti doğru cevap. Alanıymış. Yine beş harflerdeyiz efendim. Batı kökenli bir sözcük ve inanır mısınız tek kelime. Gelsin soru. Cilt bakımında kullanılan yüze ve boyna sürülen losyon.
Yüze ve boyna.
Evet.
Harf alayım.
Harf aldık. Böyle daha şeffaf renkli olur çoğu. Biliyoruz efendim, biz de biliyoruz yani.
Harf alayım.
Harf alıyoruz.
Tonik.
Tonik doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz şimdi. Yine bakalım sıfatımıza. Alt anlamı az konuşan, suskun olan sözcük.
Alt anlamı.
Evet. Çok basit düşünün. Az konuşuyor. Demek ki ne o biraz nokta nokta biridir.
Suskun diye orada zaten yazıyor.
Yazıyor.
Bir harf alayım ya.
Yoksunluk eki var.
Suskun işte o çıkıyor da.
Yani suskunsa nedir efendim?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım.
Sessiz.
Sessiz doğru cevap. Efendim bir diğer altı harfli kelimemize bakacağız. O da tek başına bir cevap. Gelsin bakalım. Acımasızlık, zalimce davranış anlamlarına gelen sözcük.
Gaddar.
Değil. Yabani olma durumu.
Bir harf alayım.
İnsanlık dışı şiddet.
İnsanlık.
Bir harf daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Süre gidiyor bu arada Talha Bey.
Acımasızlık, zalimce davranış.
Evet. Yabani olma durumu aslında bayağı yardımcı bir ipucu. Yani yabani. Mesela biz ne de...
Vahşet.
Ha, vahşet doğru cevap. 7 harflerdeyiz sevgili harf severler. Tek kelime yine bir cevaba ihtiyacımız var. Sorusuna bakalım. Sorusuna bereket. Arapça kökenli mahzur kelimesinin Türkçe karşılığı
7 harfli mahsur. Sorun gibi bir şey olması lazım ama.
gibi bir şey. Bir mahzuru yoksa
Bir harf alabilir miyim? Bir mahsur yoksa.
harf alabilir miyiz? Bir mahzuru yoksa.
Sakınca.
Sakınca doğru cevap. 7 harfli ikinci kelimenizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir sözcük arıyoruz yine. Bakalım nasıl bir sözcükmüş o. Abartılı veya gerçek dışı sözler söyleyerek duygu sömürüsü yapan kimse.
Demagojiden desek.
Ne?
Demagog.
Evet.
Demagog.
Demagog doğru cevap. 8 harflilerdeyiz efendim. Batı kökenli bir sıfat soruyoruz. Buyursunlar. Bireyin kişisel görüşünden bağımsız olan.
Alakasız.
Değil.
Çok alakasız oldu.
<laughs> Evet.
Harf alayım.
Harf verdik. B. Bireyin kişisel görüşü olsa nasıl olur?
Samimi.
Değil, yok yok. Hayır, daha batı kökenli bir sözcük. Sadece sizin görüşünüz, sizin bakış açınız.
Ha, objektif.
Heh, objektif doğru cevap. 8 harflerdeyiz hala. Tek kelime bir cevap yine. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ben çok severim. Leziz yemekleri kadar mezesi, turşusu ve reçeli de yapılan bir sebze.
Patlıcan.
Buyurun. Patlıcan doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir soru, aman cevap isteyeceğiz sizden. Gelsin bakalım sorusu. Mantıksız davranan, anlayışı kıt, gerçeği göremeyen kişiler için Allah'tan dilenen çifte lütuf.
Harf alayım.
Harf verdik. F.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha verdik. Efendim Allah.
Akıl fikir.
Evet, akıl fikir doğru cevap. Yine 9 harfli bir cevap isteyeceğiz. Pekiştirilmiş sıfat soruyoruz bu sefer. Sıfatlara doyamadığımız bir gün oluyor. Bakalım soruya. Ortada kalmak tabirini pekiştirmek için kullanılan pekiştirilmiş bir söz. Pekişmiş, pekiş. Birkaç kere daha diyeyim, kokmasın. Pekiş, evet.
Harf alayım.
Harf verdik. Nokta nokta ortada kaldık ya gibi.
Arada değil.
Bir tane daha alın siz harf.
Bir harf daha alayım.
Evet.
Basayım, vakit geçmesin. Dımdızlak.
Dımdızlak doğru cevap. İlk 10 harfli cevabımız iki kelimeden oluşuyor. Bakalım nasıl sormuş editörümüz. Kağıda dökülmüş buyruk.
Harf alayım.
Harf verelim. Kağıda dökülmüşse ne?
Bir harf daha alayım.
Tabii. Buyruk nedir efendim?
Emir.
Evet. Kağıda dökülmüşse ne demek? Kağıda nasıl döküyoruz?
Yazı,
Hı hı. Birleştirin. Ha.
yazılı emir.
He?
Yazılı emir. Yazılı emir.
Yazılı emir doğru cevap.
Yazılı emir. Hay Allah.
Son sorudayız Ertan Bey. İki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Rastgele, sıradan, olur olmaz herkes anlamlarında kullanılan söz dizisi.
Harf alayım. Olur olmaz.
Rastgele, sıradan, olur olmaz herkes.
Herkes. Önüne gelen.
Önüne gelen doğru cevap.